Katil salyangoz. Akvaryum ve su şartları. Kökeni Endonezya, Tayland, Doğu Asya'dır. 22 ila 27 santigrat derece aralığında yaşayabilirler. Küçük bir canlı olsalar da su değerlerinin korunabilmesi adına akvaryum en az 20 litre olmalı. Doğada içine rahatça girebilecekleri kumlu, çamurlu yüzeylerde yaşarlar. Boyları 2,5-3 santime kadar büyüyebilir. Dayanıklılıkları sayesinde yeni başlayan hobiciler için uygun bir türdür. Ortalama ömürleri 2-3 yıl kadardır. Beslenme. Salyangoz ve küçük omurgasızları tercih ederler. Ama bunların yokluğunda kuru yemlere de hayır demezler. Kuru yem konusunda protein ağırlıklı yemleri seçmelisiniz. Bunun yanında çok iyi bir leş yiyicidir. Akvaryumdaki ölü canlıları yemeye bayılırlar. Cinsiyet ayrımı ve üreme. Çift cinsiyetli değillerdir. Erkek ve dişi ayrıdır ancak cinsiyet ayrımı çok zordur. Çiftleşirken birbirlerinin üzerine yapışırlar. Eğer üretimi amaçlıyorsanız en az 5-6 tane katil salyangoz alıp onları küçük bir akvaryuma koymanızı öneririm. Bu sayede daha kolay birbirlerini bulup çiftleşeceklerdir. Yumurtaları kuytu köşelere, düz zeminlere bırakırlar. Nadiren yumurtalarını camın üzerinde de görebilirsiniz. Yumurtaların etrafı koruyucu bir jel tabakayla kaplıdır. Yavrular akvaryum sıcaklığına göre 15-20 gün hatta bir ay içinde yumurtadan çıkabilirler. Akvaryum arkadaşları. Kendi türüne, büyük sağlıklı balıklara ve yavru balıklara karşı zararsızdır ama balık yumurtalarını yerler. Yine hasta olan balıkları da rahatsız ederler. Büyük agresif balık türlerinin olduğu akvaryumda hayatta kalamazlar. Diğer salyangoz türleri ve omurgasızlara karşı agresiftirler. Kendisinden oldukça büyük olan elma salyangozları için bile bir tehlikedir. Eğer grup halindelerse elma salyangozuna bile saldırabilirler. Özellikleri ve önemi. Görsel olarak oldukça güzel bir türdür ama akvaryuma eklenme sebebi genellikle salyangoz sorunudur. Yani adi salyangoz sayısının kontrolden çıkması. Çok sayıda katil salyangoz ekleyerek bu sorunu çözebiliriz ama diğer salyangozlar çok hızlı ürediği için katil salyangozlar yetersiz kalabilir. Bu durumda en iyi çözüm makrakantadır. Katil salyangozlar tüpleriyle diğer salyangozun içine zehirli bir enzim salgılar ve onu bu tüp vasıtasıyla emerek öldürür. Katil salyangozları bazen kayboldu ya da öldü sanırsınız ama kumun altında saklanıyorlardır. Özellikle yumurtadan yeni çıkan katil salyangoz yavruları vakitlerinin büyük bölümünü kum altında geçirirler. Diğer salyangoz türleri bitkiler için sakıncalıdır ama katil salyangozlar bitkilere zarar vermez.
Yemlemeden sonra dipte kalan yemi tüketmeleri ve ölü balıkları da iştahla yemeleri sayesinde su değerlerinin korunmasına yardımcı olurlar.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olun. Her türlü soru, görüş ve fikirlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Akvaryum Rehberi'nin bir dahaki videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.